Şimdi 8400 8400. Hadi oraları savunalım dan. Acaba bir düzeltme geliyor mu? Düzeltme geldi, düzeltme bitti mi? Düzeltmeyi tekrar mı düzelteceğiz gibi çeşitli birbirini takip eden sorular var. Satışlar derinleşir mi diye sormuş mesela Serdar Ünser. Yoksa sindire sindire mi olur diyor. Biraz istersen <clears throat> endeks yorumuyla başlayalım.
Valla içinde endeks ve düzeltme kelimeleri geçen pek çok cümle kurulabilir. Farklı soru kalıpları halinde. Evet, önemli bir direnç seviyesiydi 8400. Oradan yani bir kere test etmiş, sonra oradan 7650'ye kadar gelmişti. 7600'deki o önemli, çok kritik destek çalıştıktan sonra bir kez daha 8400'e geldi. Ve benim düşüncem ya bir dönem 7650-8400 arasında burası gider gelir. Biraz sinir bozucu bir halde olabilir. Bir testere formasyonuna girebilir burası diye düşündüğümü söylemiştim. Geçtiğimiz günlerde şey aşıldı. 8400 aşıldı. Yanlış hatırlamıyorsam da 8560 gibi bir şey var. Görülen yeni bir zirve var. Bugüne geldiğimizde %2'nin üzerine bir satış var. Satışların nedenleri anlaşılmaya çalışılıyor. Net bir gerekçe yok bir kere. Önce onu söyleyeyim. İki önemli haber var bence. Daha doğrusu biri dedikodu, biri Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkmış bir ifade. Sanıyorum bu tamamen benim düşüncelerim bu arada. Kurumu bağlamaz. Birincisi bir iki gün öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın Suriye'ye bir kara operasyonu yapılabileceğine ilişkin net bir mesajı var.
Hı hı.
Bugün saatini bilmiyorum. Sayın Dışişleri Bakanı'nın da benzer bir ifadesi var. Bu konunun biraz piyasayı germiş olma ihtimali yüksek. Bugüne başlarken bir bilgi kirliliği olduğunu tahmin ediyorum. Ümit ediyorum da öyledir elbette. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sağlık sorunu nedeniyle programdan iptal edildiği ve İspanya ziyaretinin ertelendiği yönde bir haber çıktı.
Hı hı.
Sosyal medyada ben bunu takip ettim. Ve bu haberin çıkmasıyla birlikte piyasa bir satış baskısını yavaş yavaş hissetmeye başladı. Yaklaşık %1'lere kadar. Sonra benim öğrendiğim demeyeyim, yani farklı bir kaynaktan duyduğumda şu, zaten meclisin yeni yasama yılı yeni başladığı için bir grup toplantısı yok. Hafta sonu zannediyorum AK Parti'nin bir kongresi var ve İspanya ziyareti zaten önümüzdeki haftaymış. Dolayısıyla ortada bir program değişikliği yok gibi gözüküyor. Bir program değişikliği varsa da önemli bir sağlık sorunundan kaynaklı bir şey olmadığı gibi bir şey var. Bir Haberin
Zaten bir grip olduğu, soğuk algınlığı geçirdiğine ilişkin haberler geldi.
evet, yani neticede bakarsan işte hepimiz insanız. Sayın Cumhurbaşkanı da belli bir yaş var. Allah herkese uzun ve sağlıklı ömürler versin. Dolayısıyla herkesin hayatında olabilecek şeyler bunlar. Ama mesele şu, bu yani bir grip haberinin bile piyasa için ne kadar önemli olabileceğini göstermesi açısından kıymetli. Şimdi
Genç arkadaşlarımız, yeni piyasada olanlar belki bunu ilk defa test ediyor olabilirler ama borsanın hastalık ve işte grip, hapşurma, enfeksiyon, herhangi işte şeker çıkması, düşmesi falan bunlara çok aslında şey olduğu, ne derler,
aynen. Yaşadığı, yani bir kere daha mekanı cennet olsun.
hassas olduğunu biliyoruz.
Sayın Ecevit'in sağlığı döneminde, o üçlü koalisyon döneminde buna benzer yani rahmetli o sağlık sorunlarıyla çok mücadele etmişti o dönemde.
Ecevit.
Piyasada gerçekten bir de koalisyon hükümeti olması nedeniyle çok şey olmuştu, çalkalanmıştı. Şimdi öbür kısma geri döneyim. Yani bir kara harekatı olur mu acaba endişesi. Zannediyorum hafta sonuna doğru bu risk biraz daha piyasada kendini hissettirebilir. Yani olası bir kara harekatına karşılık piyasa o hafta sonu riskini almak istemeyebilir. Tabii biliyorsun bir de biz bir şehire yatırımcı buluşmalarına gitmeden önce mutlaka piyasada bir şey olur, bir sert satış olur. Ümit ediyorum bu haftaya yayılan bir şey olmaz. Tarkan Bey zannediyorum konuşmasını kendi kafasında bugün itibariyle Denizli konuşmasını oluşturmuştur.
Çoktan oluşturmuştur. Bu arada bir ufacık söylediğin haberle ilgili Nilay'dan geldiği için şey yapıyorum. Bir haber kaynağıdır sonuç itibariyle kendisi. Amerika'dan gelecek cevap da bekleniyor demiş Nilay. Savunma Bakanlığı az önce Kuzey Irak'a 3. Hava Harekatı'nı duyurdu diyor.
Şimdi burada bundan önce aynen senin Nilay'a da teşekkür ederiz bu arada.
Teşekkürler Nilay.
Gazete Pencere'den çok kıymetli, sevdiğimiz bir arkadaşımız, dostumuz. Kendisi yarın benden yazı bekliyor. Yayını takip etmesinin nedeni de olduğunu düşünüyorum. Sakin ol Nilay, yazıyı göndereceğiz, sıkıntı yok. Şimdi bu rahmetli Ecevit'in sağlık sorunlarına değinirken ona benzer şeyler yaşamış ya, ondan daha fazlası aslında kara harekatı gibi şeylerle bu piyasa yaşadı. Çok kısa süreli böyle bir gerginliğin, piyasa baskısının olduğunu, sonrasında piyasanın çok da bunu umursamadığını ve o günkü yönü neyse ona göre hareket ettiğini gördük. Yani mesleki tecrübeler ve geçmiş deneyimlerimiz bize bunu gösteriyor.
Evet.
Ümit ediyorum böyle bir operasyona gerek kalmaz öncelikle. Ümit ediyorum hiçbir vatan evladı böyle bir tırnağa taşa değmez. Ama zaman zaman böyle şeyler maalesef dünyada da yaşanıyor. Yani bu risklerimizden bir tanesi. Sayın Erdoğan'ın, mesele Sayın Erdoğan'ın sağlık sorunu değil, bence bir risk olarak algılanacaksa bu konu biraz daha önem arz eden bir konu. Şimdi geçtiğimiz dönemlerde piyasa fiyatlaması üzerinde etkili olmamış bir şey bugün niye oldu?
Hı hı.
Şu benim okumam bu hikayeyi. Şimdi önemli bir şeyde süredir Türkiye dış siyasetini zaman zaman yani böyle Amerika ile Rusya arasında böyle bir denge tutturmaya çalıştırarak özellikle Sayın Çavuşoğlu'nun bakanlığı döneminde, yani bir hükümet politikası elbette bu, devam ettiriyordu. Ama görünen o ki yine benim kendi çevremden gözlemlediğim, anlamaya çalıştığım kadarıyla Türkiye-Rusya ilişkilerine bir miktar bozulma ya da bir ufak tansiyon yükselmesi, Amerika-Türkiye arasındaki ilişkilerde bir miktar normalleşme ve iyiye gitme hali var gibi gözüküyor. Burada bence dikkat edilmesi gereken konu, böyle bir operasyon söz konusu olursa bu mücadele aslında arka planda Türkiye, Rusya, Amerika mücadelesine dönüşebilir mi? Ama dediğim gibi bundan önce de buna benzer şeyler yaşadık. Bir de altını çizerek söyleyeyim, İnşallah gerek kalmaz. Bundan önceki örneklerde özellikle savunma sanayi şirketlerinin borsa performanslarının kısa vadede de olsa iyi gittiğini gördük.
Hı hı.
Ama trendi bozacak güçte bir haber akışı olmadığını gördük. İnşallah böyle bir operasyon olmaz. İnşallah eğer yapılacaksa, böyle bir zorunluluk doğacaksa da elbette yetkililer onun en doğru kararını verecektir.
Gerek kalmaz.
Olacaksa da ümit ediyorum ve bundan önceki şeylerimiz, tecrübelerimiz bize piyasa fiyatlaması üzerine derin bir etki yaratacağını göstermedi. Peki nedir kardeşim bugünün telaşı diyecek olursan, bence yukarı doğru her ne kadar 8400'ü, şimdi hep şöyle konuşuyorduk değil mi? Senle de yaptığımız hem yayınlarda hem toplantılarda 8400 geçerse burası bir tur daha hızlanır ve bir %10'luk marjla bir 9000, 9200, 9300 oralara kadar gidebilir diye konuşuluyordu. Teknik de bunu gösteriyordu bu arada. Ama o 8400 aşılmasına rağmen hareketin çok fazla bir anda ivmelenmediğini gördük. Yine hep o konuştuğumuz konuya geleceğim. Konu bir yabancı yatırımcı konusu. Yani yabancı yatırımcı gelir mi gelmez mi konusu. Bu arada bu haftanın önemli gündemlerinden bir tanesi, bu arada bir şey göstereceğim de onu bulmaya çalışıyorum. Bu haftanın, yani önümüzdeki dönemin en önemli haber başlıklarından bir tanesi Sayın Şimşek'in 3 farklı toplantıda yabancı yatırımcılarla buluşacak olması. Şimdi piyasa kendini çok net belli etti. O da şu, şey olmadan, ne derler ona, buraya bir yabancı, gerçek manada bir yabancı girişi olmadan ivmelenmenin, yeni bir ivmelenmenin olmasını beklemek çok gerçekçi değil. Şimdi çok yuvarlayarak söyleyeyim. Eylül ayının hadi sonu diyelim ona.
Geçen gün sosyal medyada karşıma çıktı. Dolayısıyla kaynağını bilmediğim için teşekkür etme imkanım da yok. Şimdi seçime kadar olan dönemde hisse senedi piyasasından, çok yuvarlayarak söylüyorum, yaklaşık 1,5 milyar dolar para çıkmış. Yani Ocak-Mayıs dönemi diyelim buna.